Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuz konutla ilgili olacak. Piyasanın gerçekten oldukça sıkıntılı olduğu bir süreçten geçiyoruz. Ne almak isteyenin memnun olduğu ne de konutunu satmak isteyenin memnun olduğu bir süreç yaşıyoruz. Aynı zamanda konut üreten müteahhit tarafında da sıkıntılar oldukça fazla arkadaşlar. Bunun hepsini genel olarak inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki konut maliyetleri aydan aya artıyor. Konut fiyatlarındaki artışla konut maliyetlerindeki artış arasındaki makas oldukça açıldı. Konut maliyetleri artarken reel anlamda konut fiyatlarında düşüşleri görüyoruz. İşte bu da sıkıntının nedenli büyük olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Konut fiyatlarında Mayıs ayı itibarıyla yıllık reel düşüş %14.9'a ulaşmış durumda. Yani fiyatlar düşmüyor. Reel anlamda %14.9 düşmüş demek enflasyonun altında bir yükseliş kaydetmiş demek arkadaşlar. Yani enflasyonun altında kalmış konut fiyatlarındaki yükseliş. Aylık olarak bakacak olursak Mayıs ayında %1.3, yıllık bazda da aynı dönem itibarıyla %45 bir artış kaydetmiş ki aynı dönemde enflasyon %75'in üzerindeydi. Reel anlamda gerilemeyi görüyorsunuz arkadaşlar. %30 gibi bir gerileme var. İstanbul'da fiyatlar biraz daha fazla düşmüş büyük şehirlerden Ankara'ya ve İzmir'e oranla. Burada da bunun nedenini iki başlıkta toplayabiliriz. Biri biliyorsunuz konut faiz oranlarının, kredi faizi oranlarının oldukça yüksek olması, bir de İstanbul'daki deprem riskinin fazla olması ve konut stoğunun da oldukça yaşlı olmasından dolayı arkadaşlar. Reel anlamda fiyattaki gerilemeye rağmen satışların azaldığını görüyoruz. Haziran'da 79.313 konut satılmış. Arkadaşlar bu gerçekten sıkıntılı bir durum. Çünkü Türkiye'nin konut ihtiyacı bu 79.000 rakamının kat kat üstünde. Yeni evlenenleri biliyorsunuz Türkiye göç alıyor. Buradan gelen talebi üst üste koyduğunuzda ne kadar sıkıntılı bir süreçten geçtiğimizi göreceksiniz. Tabii talebin bu kadar düşük olduğu bir ortamda konut fiyatlarında talebe dayalı bir artışın da olması söz konusu değil. Bir yandan konut maliyetleri artarken bir yandan da mevcut konutlardaki reel fiyat düşüşlerine rağmen talebin olmaması ekonomik olarak ülkenin geçtiği süreci ve dibe vuran bir satın alma gücünü gösteriyor. Bundan önce bir video yapmıştım konutla ilgili arkadaşlar. Orada söylemiştim. Demiştim ki eğer ki konut kredi faizleri sıfır olsa bile normal bir vatandaş karı koca çalışsa dahi ev alamıyor. İşte bu geldiğimiz durumu açıkça gösteriyor. Tabii böyle olunca da farklı farklı yöntemlerle yönetim vatandaşın karşısına çıkıyor. İşte ortak konut projesi gibi. Bu da çok fazla rağbet görecek bir durum değil arkadaşlar. Çünkü ortak alınan konut ne yapılacak? Kiraya verilse 4 kişi aldınız, onun kirası hiçbir şeyi karşılamaz. Fiyatlarda bir artış yok. Bundan sonra ne olacağı belli değil. Bu palyatif çözümlerle bir yere varılamayacağı da belli arkadaşlar. Önemli olan halkın alım gücünü arttırarak uygun kredi faizleriyle konut satışlarını hızlandırmaktan başka çare yok. Böyle bir şey olacak mı? Konut kredi faizleri düşecek mi diye soracak olursanız arkadaşlar, görüyorsunuz TÜİK'ten enflasyon verileri geldi. Bundan sonra da hem baz etkisiyle düşüşlerin olacağını görüyoruz ve genel beklenti piyasada hem ticari krediler tarafında hem de konut kredileri tarafında, otomobil kredileri tarafında Eylül ayında bir faiz indirimi olabilir anlamında bir beklenti de yok değil. Tabii bu olabilir mi? Bundan sonraki aylık gelecek enflasyon rakamlarına bağlı olarak düşen enflasyonun karşısında politika faizinin yüksek kaldığı durumlarda böyle bir geri çekilme olabilir. Bunun dahi konut piyasasını canlandıracağından şüphelerim var arkadaşlar. Çünkü bundan sonra artık talebe dayalı olarak bir fiyat artışı olacaktır. Eğer ki konut kredi faizlerinde bir düşüş olursa az önce de söylediğim gibi sıfır faizle dahi bu kredileri ödeyemeyecek olan oldukça fazla insan var arkadaşlar. Toplumun büyük bir bölümü diyebiliriz. 2010'lu yıllarda kredili konut satışları %50'ler civarındayken geçtiğimiz ay %10'un altına gerilemiş arkadaşlar kredili konut satışları. Bir de kafalara takılan bir soru var arkadaşlar. İşte fiyatlar reel anlamda düştü diyoruz. Burada şu anlaşılmasın. 5 milyonluk bir ev 4 milyon 900 bin, 4 milyon 800 bin, 4 milyon 500 bin olması anlamında değil arkadaşlar. Artış oluyor fakat enflasyonun altında kalıyor. Bunu da bir parantez açarak söylemek istedim. Videomun başında da zaten başlangıçta söylemiştim. Herkes şu anda mağduru oynuyor. Satmak isteyen konutunu satamıyor. Talep yok, alım gücü yok. Almak isteyen hem alım gücü yok, kredi faizleri yüksek. Diğer yandan müteahhit tarafında, üretici tarafında inşaat maliyetleri artıyor, arsa maliyetleri artıyor. Tabii ki ülkemizde alım gücü yüksek olan bir %20'lik kesim var. Bu sefer de üretim, yani müteahhit tarafından yapılan inşaatlar bu %20'lik kısma hitap eden inşaatlar olduğundan dolayı asıl konuta ihtiyacı olan, hiç konutu olmayan kesimin hem kiralık olarak hem de satılık olarak ihtiyacı olan kesim için üretim yapılmadığı için konut krizi gittikçe büyüyor ve bunun etkileri şu anda gözükmüyor gibi olsa da inanın çok yakın bir zamanda bu çok şiddetli bir şekilde karşımıza çıkacak. Konut üretimi yok. Kimse yatırım amacıyla konut alamıyor.
Aldığı yatırım amacıyla konutu kiralaması gerekiyor ki kiralık ihtiyacı karşılansın. Bu da olmuyor. Sonuçta bunun sonucunda ya herkes karavanlarda, çadırlarda yaşamaya başlayacak ya da bu konuya bir çözüm getirilmiş olması gerekiyor arkadaşlar. Fakat Eylül ayı ile birlikte faiz indirimi beklentisi, diyelim ki olası bir faiz indirimiyle dahi konut tarafında öyle fiyatların ve talebin patlayacağını düşünmemek gerekir. En azından ben böyle düşünüyorum. Bakalım bundan sonraki enflasyon verileri nasıl gelecek ve faiz indirimleri konusunda beklentiler nerelere evrilecek?